Hani yağmur yağdığında kendini yollara vuran sevimli bir böcük var ya, kıvrım kıvrım kabuğunun içinde milim milim yol alan yumuşakça. İşte bu videoda o sümüklüyü kodluyoruz arkadaşlar. Salyangozu. Kendisi iz bırakanlar familyasının asil bir üyesi olduğu halde Tulum Hayri'nin meşhur kitabında bu şirin şeye yer verilmemiş. Bence büyük nezaketsizlik. Eminim ki kırılmıştır. Hemen sadede geleyim dostlar. Arapçada salyangoz için kullanılan kelime halezun. Harekelerini de gösterelim. Halezun. Halezun. Bizler için tınısı hiç de yabancı gelmeyen bir sözcük aslında. Yalnız Arapça telaffuza dikkat. Helezon değil de halezun şeklinde okunacak. Halezun'u duyunca dikkatimizin antenleri salyangozun antenleri gibi hemen dikilmeli. Zira Arapçada salyangoz anlamında kullandığımız halezun, helezondan geliyor. Aslında tam tersi. Helezon halezundan, yani sümüklü böcekten geliyor. İtiraf edelim, bugün fizikte kullandığımız sarmal spiral yapıyı anlatan helezon terimini bu hayvancağızdan almış çalmışız. Dolayısıyla bunun ve şunun gibi şeyleri gördüğümüzde helezon terimini kendisine borçlu olduğumuz bu nazik hayvanı gözümüzün önüne getirecek olursak belki bu hırsızlığımızı hoş görebilir. Son olarak bir de Hattat Enver'in resimle ismi mezceden şu çizimine bir göz atın derim. Sahi ne görüyorsunuz? Arapça bir hat mı? Bir salyangoz illüstrasyonu mu? Yoksa her ikisi birden mi? Ben harfleri göstereyim, kararı siz verin. H harfiyle baş yapılmış. Spiralin en dış hattı lam. Z de belirgin. Yalnız geride bıraktığı izi anlatmak üzere kuyruğu biraz uzun yapılmış. Spiralin merkezinde tam şurada kıvrım kıvrım bir vav harfini seçebiliyoruz. Geriye bir tek nun harfi kaldı. O da burada. Teknesiyle, noktasıyla. Velhasıl bundan böyle ne zaman yağmurlu bir günde yerde sürünen şöyle bir mahluk görürseniz hemen sırt kabuğundaki helezondan ilhamla Arapçasına zıplayarak bu hayvan halezun deyiverin. Ve galiba bu dünyada birinin sırtından geçilmenin en masum şekli bu olsa gerek. Halezun, salyangoz. Yeni bir keşifte buluşmak üzere, hoşça kalın, rotada kalın.